Bu kitap mı? Evet, bu kitap. Bu kitap mı? Hayır, bu kitap değil. Tekrar yapalım. Bu kitap mı? Evet, bu kitap. Bu kitap mı? Hayır, bu kitap değil. Bu çanta mı? Evet, bu çanta. Bu çanta mı? Hayır, bu çanta değil. Tekrar yapalım, tekrar yapalım. Bu çanta mı? Evet, bu çanta. Bu çanta mı? Hayır, bu çanta değil. Teşekkür ederim, çok güzel. Şimdi üçüncü. Lütfen dikkat edin. A, I, M, E, I, Mi, O, U, Mu, Ö, Ü, Mü. Şimdi O, U. Bu telefon mu? Evet, bu telefon. Şu telefon mu? Hayır, şu telefon değil. Tekrar yapalım. Bu telefon mu? Evet, bu telefon. Şu telefon mu? Hayır, şu telefon değil. Teşekkür ederim. Şimdi bakın Ö, Ü, Mü. Bu gözlük mü?
Evet, bu gözlük.
Şu gözlük mü?
Hayır, şu gözlük değil.
Tekrar yapalım. Lütfen Ö, Ü, Mü. Lütfen dikkat edin. Bu gözlük mü?
Evet, bu gözlük.
Şu gözlük mü?
Hayır, şu gözlük değil.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kitap mı? Evet, bu kitap. Bu kitap mı? Hayır, bu kitap değil. Tekrar yapalım. Bu kitap mı? Evet, bu kitap. Bu kitap mı? Hayır, bu kitap değil. Bu çanta mı? Evet, bu çanta. Bu çanta mı? Hayır, bu çanta değil. Tekrar yapalım, tekrar yapalım. Bu çanta mı? Evet, bu çanta. Bu çanta mı?
Hayır, bu Çanta değil.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Şimdi üçüncü. Lütfen dikkat edin. A, I, M, E, I, Mi, O, U, Mu, Ö, Ü, Mü. Şimdi O, U. Bu telefon mu? Evet, bu telefon. Şu telefon mu? Hayır, şu telefon değil. Tekrar yapalım. Bu telefon mu? Evet, bu telefon. Şu telefon mu?
Hayır, şu
Telefon değil. Teşekkür ederim. Şimdi bakın Ö, Ü, Mü. Bu gözlük mü?
Evet, bu gözlük.
Şu gözlük mü?
Hayır, şu gözlük değil.
Tekrar yapalım. Lütfen Ö, Ü, Mü. Lütfen dikkat edin. Bu gözlük mü?
Evet, bu gözlük.
Şu gözlük mü?
Hayır, şu gözlük değil.
Teşekkür ederim arkadaşlar.